Gözlerimize uygulayacağımız kısa bir Qi Gong masajında, bu kısa Qigong masajında niyetim içsel görümüzü güçlendirmek. Öncelikle güzel bir nefes alıp verelim. Ana gelmek üzere. Omuzlar rahatlasın, boyun rahatlasın. İlk tetik noktamız göz çukurunun çapraz içinde, iç bölgesinde, buruna yakın bir nokta. Ve buraya dairesel, yumuşak, hafif masajlar uyguluyoruz. Her iki yöne 8 defa çevireceğiz. Bu tetik noktası mesane meridyenin başlangıç noktası. Enerji akışını bloke eden tüm duygusal, zihinsel tortuları nazikçe serbest bırakmamıza destek oluyor ki içgörümüze alan açılsın. Aynı zamanda tüm bedendeki su elementini dengeliyor. Güzel nefesler. Evet, şimdi diğer noktaya geçiyoruz. Göz çukurumuzun diğer ucu. Hafif bir içe doğru bir girinti var burada. Meridyen dışı bir nokta burası. Bir enerjetik eşik, Qi Gong masajında güneş noktası olarak tanımlanıyor. Bedenimizin ateş elementini, yang enerjisini dengeliyor. Gözlerimiz karaciğerle bağlantılı ve buraya uyguladığımız masaj karaciğerdeki duran enerjiyi hareketlendiriyor ve aynı zamanda karaciğerin yükünü hafifletiyor. Ve tüm baş bölgesindeki yoğunluğu hafifletmemize destek oluyor. Çok güzel. Güzel derin bir nefes alıp verelim. İçgörünüzün netleşmesi dileklerimle.